Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün e, telafi videosu çekeceğim. E, ya da farklı video da çekebilirim. Şuradan bir girip bakalım. Bakalım bir şey. Oo, bu ne? Benim mi videom acaba bakayım? Evet, bu benim video, sil. Arkadaşlar gövdeme bakmasanız sevinirim. <laughs> Şuradan çöp kutusuna gir. Çöp kutusu. Siliyorum seni dostum. Sil. Sil. Başka bir şey var mı? Yok, temiz, tamam, temiz. Temiz. Temizko. Şimdi hemen videomuza geçelim. Dım dım dım. Evet. Evet. Evet, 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 evet. Hemen bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum hocam. Evet. Şimdi videomuza devam edebiliriz. Komutanım niye yerdesiniz? Onların hepsini temizlemiştik hocam. Komutanım onları temizlemiştik komutanım. Komutanım bir dakika komutanım. Biz zaten vurdunuz lan. Hayır, çok havalı bir şekilde gideceğim. Hı, al sana. Aa, kolum kırıldı. Kolum çıktı komutanım. Aa. Ha, ne oluyor? Her yerde parça cesetleri temizleyin, cesetleri temizleyin. Cesetleri temizleyin, cesetleri temizleyin, cesetleri temizleyin arkadaşlar. Korn öldü. Korn'u Korn öldü arkadaşım. Komutanım ben yaşıyorum ama hepsini kesmiş Korn. Anacığım öldük lan hepimiz. Ben ölmedim lan, ben yaşıyorum. Ben de yaşıyorum. Nü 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 nü. Nü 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 nü. Nereden bastım lan ben iğneyi? Aha, aha. Hayır, hayır. Hoppa. Gelin lan. Ha, ya. Ben yumrukla saldıracağım. Oh, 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 hayır, gel lan buraya. Ah. Öldü, öldü. Tamam, sıradaki. Sen geride dur. Sen beceriksizsin. Niye komutanım, neden? Öldün zaten. Git sen. Aa, watch out. Aa, aa, tamam komutanım. İyi misiniz? Gidelim.
Komutanım için her şeyi yaparım. Lan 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 lan. Ya bastım iğnemize. İğneyi verin, iğneyi verin, iğneyi verin hocam ya. Evet, sana ben basarım kötü adam olsam da. Al bunu. Allah. Bacağım koptu bir tanesi ama olsun. En iyisi regrot basmak kendime hem de. Tek asker olarak ben kaldım. Ve askerliği hemen yerine getireceğim. Ama bu gel yumruk yumruğa, tamam. Gel bakalım. Şu cesetleri bir silebilir miyiz? Sileriz kardeş, sileriz. Düm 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 düm. Hepsi tüm arkadaş, tüm kötü arkadaşlarım için, tamam mıdır? Tamam abi. Benim de komutanım ve komutanın yardımcısı için. Dın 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 dın. Aa, tamam. Bak Spiderman. Biraz çirkin duruyor olabilirim yani. Görüşürüz Spider. Lan. Aa, ah. Yes Michael Jordan. Ha. Al bunu. Al bunu. Ben bir yere gidip geleceğim. Çok çirkin dururum çünkü. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Na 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 na. Öldüm mü? Hayır ölmedim. Aa, ben gene düştüm. Anneciğim göklerde kartal gibiydim yine bir. Bir daha geldim. Tüm arkadaşların için neler yapabilirsin? Ve hemen cebimden özel silahımı çağırayım. Dün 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 dün. Oha, cebime nasıl sığdırdın? O benim belimden çıktı, tamam mı? Oha. Sen öyle yaptıysan biz de böyle yaparız kardeş. Aman al gel gel, en havalı bıçak benim. Gel lan şimdi buraya. Du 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 bıçak versus kılıç. Aha. Ha. Ah. Ah. Ha, kafam. Al bunu. Benim kafama. Onu sokmuş olabilirsin. Al bunu bakalım. Sen kafa atayım. Al sana. İndir lan onu. Aha. Aha, öldürdüm.
Kazanan Melonistan. Başka bir hikaye yapacağım arkadaşlar. Hemen kuralım sahnemizi. Lay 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 lay. Gel çocuğum gidelim. Dıdırım dırım da. Dur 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 dur. Tıkş. Dur lan dur lan bir. Dur bir dakika beyler, sakin olun. Ha. Tamam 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 arkadan. Baştan yapıyorum ben, baştan bir dakika. Arkadaşlar ben bu haritayı bir daha yapayım. Bir daha aynı hikayeyi bir daha yapacağım. Olmadı bu. <clears throat> Pumpkin mi? Pumpkin Corn'la kavga et. Tamamdır. Buradan da başka bir bölektesin. Dur bir dakika. Pumpkin bir Corn'la kavga etmezsen seni öldürürüm. Hey kötü vicdan, sus bakalım sen. Tamam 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 niye tehdit ediyorsun? Seni öldürürüm derim. Kavga edin. Allah Allah. Niye kızıyor ya bu? Allah'ım yarabbim. Bu sefer de dört olun. Hey Corn, çabuk Pumpkin'le kavga et yoksa senin kelleni uçurup yerim. Yani tamam tamam gidin siz uçarak. Uuu, du, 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 du. Kavga etmeyi unutma Pumpkin. Tamam tamam yürü git hadi. Aa, gel lan buraya. Aa. Önüne baksana birader. Önüne bak lan, önüne bak. Aa, ne vuruyorsun? Al buna. Hı. Hayır hayır kavga etmeyin, kavga etmeyin. Olamaz, kavga ediyorlar. Buradan gördüm lan ta. Kavga etmeyin ulan. Ulan niye kavga ediyorsunuz? Oo. Kavga etmeyin, kendinize zarar. Olamaz, kavga etmişler. Birbirinize, birbirinizi niye vurdunuz lan, mal mısınız? Allah Allah. Çok havalı bir şey gidişi. Arkadaşlar bir dakika. Lan sen öldürürüm oğlum. Niye bana ekmeği kazığa satıyorsun? Diğerlerine yirmi lira, diğerlerine on liraya, bana on iki liraya, bana yirmi liraya sattın lan. Oğlum bak, indir o tabancayı bak. Sen de bir marketçisin bak. İkimiz de meslektaşız bak. Böyle bir şey yapmayalım bak. Bak Corn oğlum. Meslektaş, me meslektaş, meslektaş, peslektaş dinlemem vallahi sıkarım kafana. Ya tamam da ekmeği sana şakasına sattım. Ha, şaka öyle mi olunur lan?
Öyle mi olunur oğlum? Senin yapacağın şakaya başlarım ha. Lan kavga etmeseniz oğlum. Kavga etmeyin. Hayır. Ben ya da ben sizi burada izleyeyim. Sonra ayırırım. Pumpkin yapma. O da benim ayağıma sıktı lan. Sen sus. Sen niye karışıyorsun lan ikimizin arasındaki meseleye he? Hayır hayır yapma böyle bir şey. Sakın Pumpkin. Pumpkin. <clears throat> Tamam. Bak. Paramı geri istiyorum. Derilerinin bak bir tane arkadaşıma sordum sana kaç liraya sattık Kondayı. Dedi ki abi on liraya sattı bana. Ulan oğlum sen benim düşmanımsın o yüzden oğlum mu? Düşman mı? Düşmansak niye meslektaş diyorsun lan o zaman? Mal mısın? Al bunu. Aa, bana nasıl vurursun? Allah. Ha, daha vurmayı bilmiyor ya. İndir lan o tabancayı. Bacağından sıkarım. Zaten sıkmışım da. Lan. Tabancayı atıp adamı böyle öldürürler. Tabancayı havada tutmam lazım. Hayır. Bana da vurdular lan. Pumpkin tekrar gelip Corn'u bıçaklar. <laughs> Oha. Çok havalı bir şekilde geldi. Hmm, basamıyorum yine lan. He bastım tamam. Ulan bana nasıl sıkarsın? <clears throat> Tabanca nerede? Tabanca nerede? Tabanca diye bir şey yok. Tabancayı sattım ben. Ulan bıçağımı çıkart. Ya Pumpkin bıçağını çıkartır. Dandik bir bıçak olsa da çok kesiyor Allah. Ah kanadı kanadı. Aha gel lan buraya. Şunu bir kafana zaplayayım da gör önünü sen. Şakırt. Aa kim o? Kimdi o? Kim o? Kim o? Aa! Pumpkin ne yaptın? Pumpkin. Katil oldum Pumpkin, ne yaptın? Pumpkin. Sus lan. Ben seni öldürmemiş miydim? Yo. Nasıl lan? Oğlum ben seni direkt tabancayla sıktım, ölme, ölmedin ama. Yo sen yanlış hatırlıyorsun, o başka birisiydi.
Sen niye öyle bir şey yapıyorsun? Ben buranın koruyucusuyum de. Üzgünüm Pumpkin ama bana bunu yaptırmak zorundasın. Dın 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 dın. Ne yapabilirsin ki? Ben buranın koruyucusuyum dedim ya. Benim istediğim her türlü hak var. Öyle ölmeni istiyorum. Al bunu. Kes lan bak. Aa, bana bıçak saplaman suçu. Al sana. Aa, vurma. Tamam. Böyle bir şey yapmayın lan. Bir daha kavga etmeyin. Ben bir de koruyucuyum burada ya. Gözümün önünde kavga ediyorlar. Ayırıyorum bana. Adam iki kere bana bir kere vurdu ya. Bir kere vurdu tamam. Hayır tamam dedim de. Direkt sırtıma sıktı. Ben de tabancamı çıkartmak zorunda kaldım. Ne oldu lan? Al bu yumruğu. Al sana. Hala bana vuruyor ya. Yürü git. Oo, adamı parçaladım ha. Neyse. Tamam bunu yapmak zorundayım. Doğru. Doğrucu doğrucu. Doğrucuyum ben doğrucu. Evet tamam. Git bakalım buradan. Buranın kuzey batı burada. Evet arkadaşlar, bir videoda buraya kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olup like atmayı unutmayın. Dur dakika ben bunu... Hı, tamam. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Baş baş.